Bu arada arkadaşlardan rapor alırken üç arkadaş da rüya anlattı. Daha çok rüya var da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la zaten hep böyle tek tek il il teşrif buyurmuşsunuz. Arkadaşların teşvik etmişsiniz hocam.
Estağfurullah.
Bir de Efendimiz tweetleri ikiye katlayın. Yani sosyal medyada öyle buyurmuş, beraber buyurmuşsunuz. Bir de toplu hac namazlarına iştirak etmişsiniz hocam. Bir de hocam
Siz de öyle yapın inşallah.
İnşallah.
Ne buyuruyorsa.
İnşallah hocam. Bir de hocam bu bazı mesela Burdur milletvekili çok müsbet konuştu. Bunun gibi benzeri durumlarda mahalli il ve ilçelerde il başkanları var. Partinin ileri gelenleri var. Mesela Burdur milletvekili da yani istifaya kadar gidecek bir duruş sergilese veya sergilenmesi istenir mi? Bu gibi durumlarda tekliflerde
Çok önemli değil esasen. Çok önemli değil. Yani İdris Bal gibi yapsalar, uzaklaşsalar ne olur yani? Milletvekilinin elinden alacak değil ya, evet.
uzaklaşsınlar. Değil hocam.
Zaten onlar ikinci seçimde aday olarak koymayacaklar yani.
Bu İlhan abi, Muhammed Bey'in, İlhan abinin tutumu, davranışı, onlarda hiç ses çıkmıyor diyor arkadaşlar.
Önemli değil.
Onlarla ilgili bir şey denir mi, der misiniz?
Evet, onlar da böyle tam halis bilindiğinden deseler keşke, zaten artık yani ipler kopmuş.
Evet, evet.
Onlar da deseler. Evet.
Evet efendim.
Önemli değil yani. Bundan sonra milletvekilliğinin elinden alacak hali yok.
Evet, evet efendim.
Evet. Evet.
Oldu efendim.
Öyle.
Başka bir emriniz var mı efendim?
Allah afiyet versin.
Bir de bugün 3000 tane Ankara'da 3000 dernek temsilcisi, yani 3000 dershanenin temsilcileri, 3 tane büyük dernek basın toplantısı yaptılar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bayağı katılım ciddi oldu. Bayağı da ses verici oldu. Televizyonlarda falan da gösterdi. Belki akşam haberlerde bakarsınız hocam. Yani dün buyurmuşsunuz ya diğer dernekler de şey yapsın.
Evet.
Allah
Esas önemli olan o yani.
duanız yerine geldi. Onlar da iştirak ettiler efendim.
Evet. Bence yani mesele bize ait, tek bize ait bir meseleymiş gibi gösterilmemesi lazım.
Evet efendim. Evet efendim.
Evet, Allah afiyet versin.
Oldu.